Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, kusura bakma az önce yanlışlıkla şeye bastım. Ne yana? Şuraya bastım işte. <coughs> Uzun aradan sonra birlikteyiz. iki ay olmuş. Çekmiyorum çünkü videomuz artık izlenmiyor. En son attığım e, P E S videosu otuz iki e, görüntülenme almış. yüz yetmiş beş abonemiz var, düşmüştük. Bayağı biliyorsunuz iki yüz aboneden. Bugün de yani yarın kupa bitiyor. Yarın bayram bu arada. Hepinize e, bayram mübarek olsun inşallah. Tam zamanda atarım. Oyun çok değişmiş. elli beş karakter, yeni karakter gelmiş. Bu karakterin içimizden geçecek. Şimdi ben yine para yatırmam oyunu biliyorsunuz. Ben de biraz karakterimi yükselteceğim çünkü biliyorsunuz kupa yolu yine bitiyor. on bir saat kalmış. Bugün de beş yüzün üzerindeki karakterleri biraz çıkarmaya çalışacağım. Ee, mesela bunu biraz çıkarayım. Öyle yani bu video öyle kalacak biraz. Şu şekilde girelim. Evet. <coughs> Oğlum çok öksürüyorum ya. Oyun yine sprey'e gelmiş. Bu güzel mi kötü mü bilmiyorum ama. Şöyle şöyle arkadaş olabilirsiniz bu arada milletle. As. Oy, bekle. Yok, çok ne kaldı? Dur. Hadi be. Olmadı. Bu arada oynarken hiç konuşmuyorum. Nedense şimdi konuşmadım. Neyse. Birkaç aldık. Artı altı aldık. Artı altımız iyidir. Şimdi Brock'la oynayalım bakalım. Brock'un bir tane kostüm var. Beleş verildi ama hiç güzel bir kostüm. O yüzden onu pek giymiyorum. Bu aksiyon iyidir. Şimdi
It's time to level up.
hadi bakayım, sen gel bakayım. Ha, ben giydim zaten bunu. Gel lan buraya. Koydum velisi.
Aga be, olmadı. Artacağız ya, eksilik abi. Eksi beş. Eksi beş, hoş geldin beş. Bismillahirrahmanirrahim, hadi bakalım. Bu arada Minecraft videoları gelecek. Abi bilmiyorum ki ya. Arkadaşlar eskisi kadar izlenmiyor. Şu an ben bilgisayarın başındayım ama. Bir şeyi kıralım o zaman. Şöyle direkt şöyle. Adam aklıma gitmeyecek. Yavşak. Ananı. Ulan ya, gittik kendimize kaldık. Sanki artistik yaptık artık ya. Eksi sekiz geldi. Çok güzel. Çok güzel abi. Bu arada görev tamamlandı lan. Ne açıyoruz? Bir kutu mu? Yok, altın. Neyse biz hiç fazla yükselmeyelim. Kaç kupa altına düşmüş lan, oha. Neyse şimdi bit. Bit zordur. Bit zordur ya. Şu an beş yüz bir. Şu olsa bir çıkar mı yükseltsek? <coughs> Yükseltelim. Gel bana. Daririririri. Ben bunu push yapıp kaçmam gerekiyor. Abi özür dilerim abi. Abi şöyle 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 ya tamam. Salak bu arada şeyimiz. Şey salak yani. Şahli. Abi işte. Tamam, o onu öldürdü. Abi tamam, bekle dur abi. Bokunu yiyeyim, bana gelme. Astır. Sal bir. Beni salacağım diyor. Şu bir dolsun abi. Dol bir dol bir dol bir dol bir. Dol abi bir dol bir. Yandan kaçacağım ben.
Abi o araya kesin bizi öldürecek. İki vuruş öldürdü ya. Vicdansız oğlum, vicdansız. Onu bir de o arkadaş oynamayı unutmuşuz bu arada. Bit oynayalım. Abi bit kanser ediyor bu arada, söyleyeyim size. Şu olsun ya şimdilik. Bence. <coughs> Ölüyorum oğlum ya. Bu çok öksürüyorum arkadaşlar. Mal lan bu adam. Kolu yok anasını satayım. Ay öldük mü? Öldük mü? Öldük mü? Öldük. O da ölmedi. O da ölmedi. O bu arada bizi eğer bir ne yavaş koşuyorsun ya. Tamam abi, sıkıntı yok. No problem, no problem, no problem. Şunu bir alalım. Şunu aldık abi. Gelme. Gelme, gelme, gelme. Sakin, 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 sakin oynayacağız. Sakin, sakin oynayacağız. Zaten artı ikimizi aldık net. Amacımız buydu. Size bir şey söyleyeyim mi? Biz böyle win alamayız gibi geliyor. Abi dedim ben sana ya. Colt hızlı karakter. Alamayız. dokuz dakika olmuş, bir video sonra atacağım. E, şey bir sonra çıkacağım. O da hangi karakter olsun? Hadi El Primo olsun. El Primo kaç gündür oynamıyorum. Şu olsun ya. İlk yirmi bir rütbe yaptığım karakter Rosa ile El Primo'ydu. Hiç unutmuyorum abi.
Ama ya mal işi nereye atladı ya? Abi iyi misin sen ya? Neyse, kendinize bakın. Görüşmek üzere, bay bay.